Selamlar. Uzun zaman oldu kamera karşısına geçmeyeli. Özlediniz mi beni? Böyle uzun zamandır hiç konuşmuyorum. <laughs> Çünkü başıma ne olaylar ne olaylar geldi desem belki de birazcık abartmış olurum. Fakat size böyle bazı şeyleri anlatmak istedim. Bir takım şeylerden, hayatımdaki gelişmelerden bahsetmek istedim ve elbette son okuduğum, seslendirdiğim bu kitaptan bahsetmek istedim. Jack London Kızıl Veba. Öncelikle bu kitabı çok geç aralıklarla seslendirdim. Çünkü bir boğaz enfeksiyonu yaşadım ve iki kutu antibiyotik kullandım. Geçmedi. Bunu bir buçuk aydır yaşıyorum. Daha sonrasında altı tane iğne yedim antibiyotik. Ve şu anda iki kutu antibiyotiği aynı anda kullanıyorum ve hani boğazım gerçekten konuşurken bile çok acıdığından dolayı ben bu kitabı çok geç aralıklarla seslendirdim ve aynı zamanda bu böyle bir buçuk aylık zaman diliminde doğru düzgün pratik yapamadım, egzersiz yapamadım. Sesim böyle değişti. Yani mesela en son yayınladığım videoda bir kısmını öncesinde seslendirmiştim. Hani böyle tam boğazımın iyileştiğini düşündüğüm anda sesim daha farklı. Sonrasında seslendirdiğim daha farklı. Böyle korkudan çok fazla sesimi değiştirememişim falan. Böyle biraz saçma bir seslendirme oldu ama yine de paylaşmak istedim. Çünkü ilk paylaşmıştım. Hatta altına biri yorum yapmış, devamı nerede falan diye, ona bile utancımdan cevap veremedim. Çok özür dilerim. Konuşmamın bile değiştiğini düşünüyorum. Böyle ığlarım, asalak kelimelerim artış gösterdi. Çünkü sesli kitap okuyamamaya başladım. E, açık ellerim geri gelmeye başladı. Yani böyle bir buçuk ay hiç egzersiz yapmamak aslında ne kadar çok olumsuz etki ediyormuş. Bunu da deneyimlemiş oldum bu süreçte. Neyse ki bayağı böyle iyi gidiyorlar. Şeydi, sesim hiç değişmedi benim bu arada. Çok az böyle bir kırıklık oldu, çatallaşma oldu ama hani sesim gitmedi. Yalnız böyle şuradan dokunduğumda iki böyle bademciklerimin şiştiğini çok net bir şekilde anlıyordum. Zaten açıp baktığımda da umarım mideniz bulanmaz ama bembeyazdı ve kocamanlardı. Hani yemek yerken bile sıkıntı yaşıyordum. Ondan dolayı herhangi bir şey seslendirmek çok zordu benim için. Instagram'da sadece şiir seslendirdim bir tane, biraz iyi olduğunu düşündüğümde. Onun dışında Jack London'ı böyle yine biraz daha güçlü hissettiğim anlarda seslendirdim. Neyse ki bitti. Sanırım yani uzun bir kitap değil ama böyle bir kitap seslendirmeye bir süre daha girişmeyeceğim. Daha böyle minik minik hikayeler seslendirmeyi düşünüyorum. Ya da bir sürü <laughs> kitap aldım. Ben yine dayanamadım. Bu aldığım kitaplardan hani küçük yine hikayeler, minik hikayeler okuyabilirim. Mesela Yaşar Kemal var. Ee, heyecanla bekliyorum bunu okumayı. Aynı zamanda e, Sevgi Üstüne. Bakın, bakın. <laughs> Yine nasıl telaffuz edildiğini unuttum. Ah, benim bu telaffuz problemim yabancı dillerle ilgili. Hiç okumadım ben. Ama ne kadar değerli bir yazar olduğunu biliyorum. Bundan dolayı dayanamayıp aldım kitabını. İndirimdeydi zaten. Bunun içerisinden bazı denemeler de okumak istiyorum. Onun dışında ikinci el dolap uygulaması üzerinden bu kitapları aldım. Hatta gönderen kişi çok e, minnoş bir şey yapmış. Sanırım böyle çocuğum var da çocuğumu alıyormuşum ya da ne bileyim e, kardeşime falan aldığımı düşünerek, bir çocuğu <laughs> aldığımı düşünerek içerisine kırmızı bir kalem ve kırmızı bir balon koymuş. Çok tatlı bir hareket. Eğer bir çocuk olsaydı etrafımda hemen verecektim. Gördüğümde vereceğim ki zaten bu okuduğum, seslendirdiğim kitapları da okuduktan, seslendirdikten sonra çocuklara armağan etmek istiyorum. Bu aldığım kitaplar da Uçan Sınıf. Normalde çocuk kitapları çok pahalı. Normalden daha pahalı. Orijinal e, fiyatı ne kadarmış? Şu anda yazmıyor üstünde ama yirmi beş falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Beyaz Yele. Şeker Portakalı da var ekstradan. Birine armağan edeceğim bunu. Çünkü ben halihazırda zaten buna sahibim. Ve, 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 ve Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler, hem de ikisi de var. Bunlardan çeşitli hikayeler okuyacağım. Yine online olarak indirdiğim, yani böyle P D F kitaplarım var işte. Onlardan da böyle küçük minik hikayeler okumaya devam edeceğim. Ben ne yaptım bir de bu süreçte ondan bahsedeyim size. Bir yazın iki aylık döneminde Kabak'taydım. Zaten bunu biliyorsunuz. Orada servis elemanı olarak çalışıyordum. İki yerde çalıştım. Böyle bir yerden toplu istifa falan ettik. O gibi durumlar oldu. Bir başka yerde de e, böyle yarı gönüllü kafasında falan çalışıyordum. Ama Kabak'ı çok sevmiş olsam da, aşık olmuş da olsam dahi ben kendi mesleğimi yapmak istedim ve kendi hayatıma yönelmek istedim. Oraya gitme sebebim de alerjik problemlerimden dolayıydı. Onlar orada bayağı tedavi oldu aslında. <laughs> Bayağı geçti. Artık o semptomların çoğunu yaşamıyorum. Oraya gitmeden evvel alerjimden dolayı günde ortalama dört ya da beş ilaç kullanıyordum. Şu anda o ilaçlardan böyle düşük dereceli olanını haftada bir, en yüksek dereceli olanını da haftada bir alıyorum. Yani toplamda alerji için genellikle haftada iki tane kullanıyorum. Tam alerji problemimden kurtuldum, oley, hayatıma daha iyi devam edebilirim dediğim <laughs> noktada işe girdikten sonra işte boğaz enfeksiyonu çıktı. Bu sefer bir şeyler seslendirme konusunu boşlamış oldum. Artı buraya gelme sebeplerimden biri de artık demo kaydıma, kaydımın alınmasını istememdi. Çünkü ben Kabak'tayken bile hiç ses egzersizlerimi bırakmadım.
Ama buraya gelince her şeye böyle sil baştan başlayacakmışım gibi hissediyorum. Tekerlemeleri hiç okuyamadım uzun zamandır. Onları okuyacağım. İşte onları bir düzene oturtmam lazım. Böyle birazcık daha kendine gelsin diye bekliyorum canım bademciklerim. Zaten onlarla vedalaşacağız diye umut ediyorum yakın zamanda. Ee, henüz yani ameliyat olmaya karar verdim bu noktada da. Neyse, bir şekilde başa çıkıyoruz. İş buldum. Ee, bir yerde çalışıyorum dijital pazarlama alanında. Zaten o noktada da oldukça yoğunum ama böyle minik minik içerik, böyle küçük küçük içerikler üretmeye devam edeceğim. YouTube'u çok boşladım. Zaten burada da çok fazla abonem yok. Olmaması da gayet doğal çünkü bir düzen elde edemedim bu noktada. Amaçladığım, dediğim gibi küçük öyküler seslendirmek, aynı zamanda okuduğum kitaplarla ilgili e, videolar çekmek istiyorum. Bir yandan da belki bazı değişik içeriklerle de gelebilirim. O an aklıma farklı fikirler gelirse eğer. Bu benim için biraz daha zor bir süreç olacak. Çünkü aynı zamanda yoğun bir şekilde çalışıyorum. Ondan dolayı çok fazla hani video çekmeye de vaktim olmuyor açıkçası. Bu sebepten dolayı Kızıl Veba'yı görüntüsüz bir şekilde seslendirmiştim. Daha doğrusu farklı görüntüler eşliğinde seslendirmiştim. Ben yoktum. Artık sanırım öyle olmayacak. Yine kaldığım yerden devam edeceğim diye düşünüyorum. Farklı planlarım var. Belki onları yaparım. Zaman içerisinde göreceğiz. Başka bir nokta daha var ki ondan da bahsetmek istiyorum. Kızıl Veba ile ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Daha doğrusu göstermek istediğim. Ben Kızıl Veba'nın içerisinde yer alan her şeyi seslendirmemiş oldum. Hikayenin sonuna kadar, yani romanın sonuna kadar aslında seslendirdim ama arkasında çevirmenden ilgilisine notlar kısmı var. Buraya hiç girmedim. Çünkü kimin ilgisini çeker, kimin ilgisini çekmez bilemediğimden dolayı. Bu da toplamda kaç sayfa? Bir dakika. altı sayfalık bir şey. Olur da isteyen olursa ya seslendiririm ya da böyle Instagram adresinden bana ulaşsın, fotoğrafını falan atabilirim. Ne demiş burada? Mesela Zeppelin ismi nereden geliyor? Bundan bahsetmiş. Ee, dünyanın en büyük salgın hastalığından bahsetmiş. Kutsal kitaptan yapılan alıntılar vardı. Onların anlamından, onların nereden geldiğinden bahsetmiş, hikayesinden bahsetmiş. Ee, bu güzel bir şey. Jack London'ın en yakın arkadaşı olan şair ve oyun yazarı George Sterling'in bir kozmik şiirinden alıntısından bahsetmiş. Bu hangisiymiş ona bakalım mesela. dört diyor. Ben sayfa numarasını yazmıyorum. Bulurum diye düşünüyorum.
Evet, beş burada, dört. Evet. Geçici düzenler köpükler gibi uçar gider diye mırıldandı. Belli ki bir şiirden bir dize okumuştu. Burada yazıyor aslına bakarsanız. Bunun hani hangi kitaptan alıntılandığından söz ediyor ki bunu an- okumak istiyorum ben. Şöyle diyor çevirmen. Jack London'ın en yakın arkadaşı olan şair ve oyun yazarı George Sterling'in The Testimony of the Suns, Güneşlerin Tanıklığı adlı uzun kozmik şiirinden alıntı. Kaliforniya'nın öncü romantik şairlerinden ve bohemlerinden olan Sterling'in Jack London'ın üzerine büyük etkisi vardı. London'ı bölgenin sanat çevresine tanıştıran, ona kurt lakabını takan, onun Ay Vadisi'ndeki Glen Ellen köyüne yerleşmesini sağlayan kişidir. Jack London yazdığı bazı eserleri önce ona gösterirdi. Birlikte aktıkları alemlerin günlerce, gecelerce sürdüğü ve London'ın eve tükenmiş halde döndüğü bilinir. London başyapıtı Martin Eden'ın en önemli karakterlerinden Russ Brissenden'ı yaratırken George Sterling'den esinlenmiştir. Evrenin düzenine hayranlığını ve saygısını yansıtan bu şiirde Sterling, gök cisimlerinin arasında gezinir. Uzayın korkunç soğuğunu ve karanlığını hisseder. Varlığından haberli olmadığımız dünyaları arar. Güzel bir bilgi mesela bu. Yani güzel bilgiler var. Aslında bunları da paylaşmak isterdim ama nasıl olurdu, nasıl yedirebilirdim bilmiyorum ki kaldı ki biraz zor zamanlar geçirmiştim. Bir nokta daha var ki çevirmenin adı Levent Cinemre. Elinizdeki çeviri kitlesel olarak ilk kez Çin'de yayılıp insandan insana bulaşarak iki ay gibi çok kısa bir sürede tüm ülkelere yayılan koronavirüs adlı virüsün meydana getirdiği kovid on dokuz hastalığının bütün dünyayı etkisine aldığı bir dönemde iki bin yirmi yılının Nisan ayında yayına hazırlandı. Ben bir de arkasında yazanı da okumak istiyorum size hazır konusu açılmışken. Şöyle, Jack London bin dokuz yüz on iki yılında İngiltere'de London Magazine'de yayımlanmaya başlayan Kızıl Veba yapıtıyla kıyamet sonrası edebiyatın öncüleri arasına girmiştir. Nüfustaki bilim ve teknikteki, ekonomideki sıçramaların büyüsüyle gözlerin kamaştığı bir çağda yazar, uygarlığımızın kırılganlığını anımsatır. Bütün çarpıcılığıyla ortaya koyar. Yalnızca nüfusun değil, bilginin, üretimin, hatta dilin yitirilişi, eski uygarlıkla köprü olan bir profesörün gözünden yeni insanlığa anlatılır. Peki yeni insanlık bu ihtiyara, peki yeni insanlık bu ihtiyara kulak verecek midir? Kızıl Veba'da yirminci yüzyılın başından yüz yıl sonrasına, iki bin onlar dünyasına bakan Jack London'ın öngörülerindeki keskinlik, kitabı bir klasik olmanın ötesinde günümüz için hala canlı bir eleştiri kılıyor.
Yani ben bu kitabı çok sevdim. Tam dönemimize, şu anki döneme hitap eden bir kitap. Birçok kişinin okumasını ya da dinlemesini istediğim için seslendirmek istemiştim. Fakat birçok aksilikle karşılaştım. Gerçi bu süreçte bu Covid de olabilirdi. <laughs> Olmadı umarım. Yani olmadığı için mutluyum. Gecikmeler için seslendirme yaparken yaptığım hatalardan dolayı da özür dilerim. Çünkü bunlar normalde yapmamam gereken şeyler. Hani seslendirme sırasında da işte bazı yerlerde fark ettim düzenlerken orada demek yerine orada demişim. Burada demek yerine burada falan demişim. Ya da sesim, ses tonum her zaman aynı tonda gitmemiş maalesef ki. Onu koruyamadım çünkü gerçekten böyle bir cümleyi üç dört defa okuduğumu falan hatırlıyorum. Çünkü hem egzersiz yapmıyorum hem boğazım çok yorgun. Bundan dolayı e, dilim sürekli dolandı. Yani yutkunamadım, sürekli yutkunma ihtiyacı duyuyorum ya da işte burnumu çekme ihtiyacı duyuyorum. Bundan dolayı zor bir şekilde seslendirmiştim. Anlayışınıza sığınıyorum. Yine de umarım severek dinlersiniz. Çok şey de öğrenebiliriz bu kitaptan yine. Bu Covid on dokuz sürecine farklı bir bakış açısı kazanabiliriz bu kitap vesilesiyle. Belki de sahip olduğumuz bakış açısını yıllar evvel Jack London'ın da sahip olduğuna tanıklık edebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım artık daha düzenli içerik üretebilirim bir takım aksilikler yaşamadan ve burası daha büyük bir alana dönüşebilir. Bu arada yüz kırk abonem vardı. İkisi gitti. Acaba nereye gitti? Ne yaptım ben size? Niye gittiniz? İçerik ben paylaşmadan, video ben paylaşmadan nereye gitmiş olabilirsiniz? <laughs> Merakla soruyorum. Zaten böyle fasulye tanesi gibi. <laughs> Hepsi sayılı bir şekilde geliyor. Yani yapmayın, kalın işte şurada, <laughs> şuracıkta bir şekilde abone olun falan, hani bir zararı olmaz diye <laughs> düşünüyorum size. Aksine faydam bile olabilir belki. Neyse, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hayatınızda mutluluklar ve huzur diliyorum. Bolca sevgiler.